Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün 22 Mayıs 2024 günlerden çarşamba. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Bugün 3 grup olgu paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi ülkedeki yozlaşma ve sahtekarlıkla ilgili. İkinci grup yurt dışından iki örnek vereceğim. Orada da yaşanan aile trajedileriyle ilgili. Üçüncüsü de Türkiye'de yaşanmış bir ölüm olayı ve burada mevcut olan şüphelerle ilgili. Şimdi birinci kısım için şunu söyleyeceğim. Ben 1991'de Ege Tıp Fakültesini bitirdikten sonra hekimliğe başladım zorunlu hizmetle ve o tarihten sonra 93 yılında İstanbul Tıp Fakültesi'ne uzmanlık eğitimine geldim. Ve sonrasında da işte öğretim üyesi oldum ve 2010'da da profesör oldum. Şimdi süreci haliyle yakinen izleme şansım oldu. Profesyonel hayatın içinde olarak izledim ve adli tıpçı olmam nedeniyle de muhtelif dosyaların içeriğini de görme imkanım oldu. Kasım 2002'de hali hazırdaki iktidar yönetime geldikten sonra artık bugünlere iyice yozlaşmış ve kötü bir hale gelmiş hale geldi ülkemiz. Çünkü şu an artık herkes bir şekilde hani paraya erişim de ne şekilde olursa olsun moduna girdi. Bu çok acı, tehlikeli bir durum. Çünkü artık hani birçok usulsüzlük yapanın yanına kar kaldığı görüldüğü için artık birçok insan da bu konuda daha pervasız ve cüretkar maalesef. Tabii şimdi bu tür usulsüz ve yolsuzlukları görünce de bunlarla mücadele eden insanların da başı derde giriyor. Artı savcılar harekete geçtiğinde onlar da görev yeri değiştiriliyor. Acı şeyler yaşanıyor. Yani Türkiye zor bir ülke. Kimisi kümeleniyor, cemaat, tarikat aynı istikamette hareket edip daha organize ve dış sese bağlı çalışıyor. Kimisi işte birey olarak kaldığında eziliyor. Kimisi işte ben karışmayayım bu işe, kendi menfaatime bakayım diyor. Öyle olunca zor bir ülke. O nedenle hani çözüm de kolay değil ama bugün 3 tane acı olay aktaracağım bununla ilgili. Sonuçta insanlar mağdur oluyor. Vatandaşlar kötü duruma geliyor ama zaten mutlu bir azınlık, mutlu Mesut Bahtiyar yaşıyor. Çok büyük bir kesimde perişan halde açlıkla mücadele ediyor. Kendi bizzat hayatımda gördüğüm açlık örnekleri benim yüreğimi sızlatıyor ve hakikaten çok böyle şaşırarak ve üzülerek olaylara muhatap oluyorum. Şimdi 3 tane olaydan bir tanesi Kocaeli'nde bir ortaokulda işte okul müdürü falan da itham ediliyor. Ek ders paraları varmış. Bordroda işte 15 bin lira gözüküyormuş ek ders paraları ama öğretmenlerin hesabına 5 bin TL yatıyormuş. 4 senedir sürdüğü ifade edilen bir bu şekilde usulsüzlük. Savcılık, Milli Eğitim Müdürlüğü vesaire konuyla ilgili soruşturma başlatmış. Ortada kaybedilen paranın 4,5 milyon TL olduğu ifade ediliyor.
Hani doğru mu değil mi bilmiyoruz ama sonuç itibariyle hem savcılık hem de Milli Eğitim Müdürlüğü soruşturma başlattıysa burada bir usulsüzlük olmuş olma ihtimali var. Çünkü o şüpheye erişmiş zaten savcılıkta. Ve bu işte hani öğretmenlerin, yöneticilerin işin içinde olduğu bir usulsüzlük bir. İkinci örneği vereceğim aynı konuyla ilgili. Bir tane psikolog varmış Buse Aydın diye. Kendini cinsel terapist diye tanıtıyormuş ve reklam kurulu da 550.059 TL ceza kesmiş. Usulsüz işlem yapıyorsun. Hani psikologsun, cinsel terapist diye bir ünvan yok. Öyle biri de değilsin. Kadın doğum uzmanı ya da psikiyatrist de değilsin. Böyle reklam veremezsin diye. O da açıklama yapmış. Hani benim yapacağım iş değişmeyecek ama artık bu şekilde ünvan kullanmayacağım diye. Yani ben bildiğim yolda gideceğim diye. Şimdi hani hacı hoca takımı, şarlatan takımını geçtim. Onlar zaten muhtelif üfürük vesaire, cin birçok şeyle zaten hakikaten vurgun vuruyorlar. Hani bitkisel ilaç, malzeme, rahatlatıcı şey satıyorum kisvesi altında zincirler kurup hatta Cumhurbaşkanı danışmanı bile olup vurgun vuranları da geçtim. Ama sağlık alanında da hani çok iyi uzmanlıklara sahip insanlar bile medikal estetik yaklaşımı altında kendi alanlarını bırakıp buna kaymış vaziyetteler. Çünkü yani insanlar bir şekilde bu tür kulağa hoş gelen şeylere prim veriyorlar. Hatta benim bu konuda önemli tespitlerimden bir tanesi onkologlardır. Şimdi kanser hastaları tabii umudu açık olduğu için her türlü istismara da açık. Yani sana iyilik, sağlık sağlarım işte ama şunu ödemen lazım deyince birçok kişi maalesef hani hayatımın son dönemi elimde avucumda ne varsa vereyim diyor. Yani ben çok dosya gördüm. Küba'dan tedavi için ilaç getireceğiz ya da seni Küba'ya götüreceğiz, seni işte iyileştireceğiz deyip insanların sömürüldüğünü ve milyonların alındığını. Yani bunlara bir örnek vereceğim. Şimdi benim çalıştığım yer İstanbul Tıp Fakültesi, Çapa Tıp. Ve üniversite sınavına 3 milyon 800 bin kişi giriyor. Hani artık yozlaşmanın ve kural kaidelerin bozulmasının en üst perdesi olacak. Burada 3 milyon 800 bin kişi üniversite sınavına girince ilk 3800'den alıyor. İstanbul Tıp İngilizce bölümü de ilk 800'den alıyor. Yani 3 milyon 800 bin kişi içinde ilk 800'e ya da 3800'e girenler İstanbul Tıp'a giriyor. Ukrayna'da savaş çıktı. Ukrayna'daki üniversite öğrencileri Türkiye'de eş yerlere geldi ki orada üniversiteye girmek için işte gidip ücreti ödeyip başvuruda bulunmak yeterliydi. Buradan öğrenciler İstanbul Tıp'a bile geldi. 17 öğrenci ve bir tanesi Türkiye'de üniversite sınavında 700 bininci.
Yani Türkiye'de insanlar çaba harcıyor, gayret sarf ediyor ama birileri bir şekilde bir yolunu buluyor ve engelleri aşıyor. Ben böyle acı çok örnek gördüm meslek hayatımda da. Bir kısmına müdahale etmek istedim. Bir kısmına hiç karışmak istemedim. Çünkü gerçekten işin içinde siyasiler de olunca bu işe müdahale etmek isteyenler çok büyük zarar görüyor. Bunun örneklerini de ben çok gördüm. O nedenle hukuk sistemi de korkmuş ve tırsmış vaziyette ve bu tür olaylara sesini çıkaramaz şekilde izliyorlar. Bu da acı ama ülke açısından bir trajedi. Bugün paylaşacağım ikinci grup olay, Türkiye'de aile trajedileri, vehametler yaşanıyor ama bu dediğim gibi bütün dünyada olan şeyler. İspanya'da bir olay yaşanmış. Bir 72 yaşında adamın kızı ve eşi trafik kazasında hayatını kaybetmiş. Adam da bu günlerde, geçtiğimiz günde, bugünkü basın yayın organlarında var. Hani ben İspanya gazetelerine bakıp değerlendirmiyorum bunu. Türk gazetelerine bakıyorum. Aslında yurt dışı olayı örneği de pek vermiyorum ama bu iki tane vereceğim olayı önemsediğim için veriyorum. Şimdi eşi ve kızı trafik kazasında ölen 72 yaşındaki adam 10 yaşında ve 13 yaşındaki iki torununu öldürmüş. Birini ateş silahla, birini de boğarak, kendi de ateş silahla intihar etmiş. 3 cesedi evde bulmuşlar. Zaten eşi ve kızı da iki kişi daha evvel ölmüştü. 5. Damat kalmış geride. Çocuklar dedede olduğuna göre demek ki damat çocuklarla ilgilenmiyor. Ayrılmış mıydı o kısmı bilmiyorum ama damat işin içinde yok. Damat da tabii şimdi eşi öldü, iki çocuğu öldü. İşte kayınpederi ve kaynanası öldü. Hani o kısmı önemsemiyor olabilir. Böyle bir durumun içinde bir. İkincisi benzer bir olay. Bunu İtalyan gazetelerinden biliyorum. Çünkü kaynağında takip ettim. Bunu sanırım YouTube videolarımda paylaşmıştım. Önemsemiştim çünkü bu olayı. Napoli, İtalya'da bir genç çocuk, işte 24 yaşında falan bir erkek otoparklarına giriyor. Orada box denen kutular var. Böyle araba giriyor. Bir de evin fazlalıklarını oraya koyuyorlar. Küçük kutular. Yani arabanın sıcak kadar garajın biraz büyüğü. Bütün evlere kutu şeklinde bu şekilde aplikasyonlar ilave etmişler. Evin çevresinde, yolun da altında bakınca gözükmüyor. Arabalarını park ediyorlar ve işte eşyalarını falan koyuyorlar. Box'a girmiş oğlan arabayla, babasının arabası muhtemelen. Yanında İranlı bir genç kız var. Sabah cesetleri bulunacak çıplak olarak. Çünkü otoparkta muhtemelen arabanın içinde birlikte oldular. Ama araba hava soğuk olduğu için kışta çalışırken egzoz gazından karbonmonoksit zehirlenmesinden de öldüler. Şimdi bu olay Basına şöyle yansımıştı. Ben de sanırım buradan yorum yapmıştım. Çünkü yurt dışı olayları paylaşmıyorum. İran bu genç kızın cesedinin İran'a getirilmesine yasak koydu. Ve dedi ki işte ahlaksız bir hayat sürdüğü için İran'a gelemez. Şimdi bu bir devlet için utanç verici. Yani bir vatandaşın ölmüş. Hani bunu önemsemiyorsun da işte ahlaksız hayat sürdü diye. Sanki kapının arkasında kim ne yapıyor herkes biliyormuş gibi. Sanki İran'da herkes çok büyük ahlaki bir hayat yaşıyormuş gibi. Şimdi ben herhalde bu kısım için haberi değerlendirmiştim. Yani bir adamın oğlu ve oğlunun sevgilisi evlerinin otoparkında egzoz gazı yani karbonmonoksit zehirlenmesinden hayatını yitirmişti. İtalyan devleti açıklama yapmıştı. Biz bu genç kızın hani çok müstesna ve iyi bir insan olduğuna kefiliz. Hani İran'ın cesedi kabul etmiyor olması uygun değil diye. Sonrası ne oldu takip etmedim. Yani muhtemelen İtalya'ya gömülmüştür. Orada çünkü krematoryum uygulaması da var. Ölü yakma fırınları. Bununla ilgili de bir video çektim. Ama 2 gün evvel baba da intihar etmiş. Aynı şekilde aynı otoparka girmiş, arabasını çalıştırmış. O da egzoz gazıyla, karbonmonoksit zehirlenmesiyle hayatına son vermiş. Beni bu çok şaşırttı ve hakikaten hani dünyada da acı trajediler yaşanıyor konusunda bir örnek oldu. Artı hani bu haberi direkt İtalyan basınından takip ediyorum. Çünkü İspanya'daki olaya bakmadım. Ama İtalya'daki olayı zaten bildiğim için, üstüne de bu bindiği için dikkatle takip ettim. Burada işte daha önce 2 ay önce oğlu ve oğlunun sevgilisinin öldüğü otoparkta kendi de işte girip arabayı çalıştırıp hayatına son vermiş. Yani dünyanın her yerinde çok acı trajediler, olaylar yaşanıyor maalesef. Son paylaşacağım haberde birkaç gün evvel paylaşmıştım. Hatta üzerinde dikkatle durulması gerekir de demiştim. Şimdi olayla ilgili başka ayrıntılar da çıkıyormuş. İstanbul Beylikdüzü'nde özel bir hastane varmış. Burada da bir anestezi uzmanı çalışıyor anladığım. Evli ve 3 çocukluymuş. Adını da vermişler, Fatih diye bir anestezi uzmanı. Daha evvel bir tane Pelin Köksal diye 28 yaşında bir hemşireye işte damar yolundan ağrı kesici propofol dediğimiz Michael Jackson'ın da ölümüne sebep olan ajan zerk etti iddiası var. Ve Pelin Köksal hayatını yitirmiş. Şimdi de Selen Bilgin diye bir genç kız ki ilişkileri vardı diye haberlerde yer almıştı ama bilmiyorum. Şimdi burada da 24 yaşında bir kız işte hastanede dedesinin yanında refakatçiymiş ki dedesi de akabinde ölecek. Dün de dedesini de defnetmişler. Selen Bilgin'in de koluna gene anladığım kadarıyla propofol bu otopside ortaya çıkacak.
Zerk edilmiş, gene ölmüş. Hatta bu olayı dediğimde, yani bu olayları önemseyin. Hani bu iş sırf ağrı kesici artı propofol enjeksiyonu değil. Çünkü ben kendim biliyorum, bir dosyada bir doktor keyif verici madde olarak hemen uyutuyor. Anestezik madde bu. Anestezi yaparken başta zerk ediliyor ve hasta rahatlıkla hani anestezi verilir hale geliyor. Propofol bağımlısıydı ki kamudan çıkartılması kararı çıkmıştı dosyada. Çünkü madde bağımlılığı sonuç itibariyle uygun bir şey değil sağlık çalışanları açısından. Şimdi burada da iki tane hemşire, Pelin Köksal, Selen Bilgin, bunlar anladığım kadarıyla propofol enjeksiyondan ölmüş ama bunların ikisine de propofolü yapan da bir anestezist, evli üç çocuklu Fatih A diye geçiyor haberlerde. Bu olayın üstünde durmak lazım. Bu gerçekten trajik bir olay. Hatta değerlendirdiğimde birkaç gün önce Ankara'da bir Ayşe Karaman anestezi teknikerin genç kızının ölümünden bahsetmiştim. Orada da bir anestezi uzmanı işin içindeydi. Evli bir çocukluydu o da. O ceza da aldı. Daha ağır ithamlarla karşılaştı ama çok da ağır olmayan bir cezayla bu işin içinden çıkmıştı. Bu olaylar üzerinde dikkatle durulması gereken, savcıların da iyi teknik destek alması gereken ölümler. Yani bir savcının hukuki bilgiyle bunları, olayları çözümleyebilmesi mümkün değil. Bir adli tıpçıyla ya da anestezi uzmanıyla organize şekilde bu iş nasıl olmuştur, bu nasıl bir bağımlılık, niye böyle ilaç zerk edilir, kim zerk eder, bunun bağımlılığı nedir bilmesi lazım. Yani hani adli tıpa sorayım oradan bana bir rapor gelsin de bu iş olmaz. Savcının bizzat gidip bu uzmanlarla oturup konuyu istişare edip kafasında canlandırması lazım. Bizde öyle olmaz. Dosyayı adli tıpa gönderir. Adli tıp da işte yeknesak bir cevap hazırlar. Ona gönderir. Artık savcı o cevaptan ne anladıysa son cümlesindeki ifadeye göre değerlendirmede bulunur. Bu öyle bir dosya değil. Bu soruşturmayı yapan savcının anestezistle ve adli tıpçıyla oturup bu nedir? Nasıl dünyada Michael Jackson niye öldü mesela? Bunu irdelemesi lazım. Dünya starı Michael Jackson ki bir kardiyoloji uzmanı, özel hekimi vardı. Amerika'da bir kardiyolog işte 200 bin dolar yıllık para kazanıyorsa o kardiyoloğa 600 bin dolar para ödüyordu Michael Jackson. Sonra hayatını yitirdi çünkü izinsiz ilaç reçete etmişti o kardiyolog, özel doktoruydu. O doktor 4 sene cezaevinde yattı, meslekten atıldı, hekimlik lisansı iptal edildi. Sonra o da mağdur duruma düşünce tabii hem cezaevinde yatmış hem de dışarı çıkınca mesleksiz kalınca kitap yazdı. Michael Jackson'ın bilinmeyenleri diye, çünkü çok yakınında ve çocuk cinsel istismarcısı olduğuna yönelik imalarda bulundu. Kitabı en çok satanlar listesine girdi Amerika Birleşik Devletleri'nde ve çok büyük para kazandı. Zaten Amerika kapitalist bir ülke olduğu için orada amaç para kazanmak.
Öyle olunca hani ya bir şey dolara döner ya da hiçbir kıymeti yoktur gibi bir yaklaşım var. Burada da şimdi bu savcının, soruşturma yapan savcının davet etmesi lazım. Güvendiği bir anestezist ve adli tıpçıyı makamına demesi lazım ki yani bu olayın siz bana perde arkasına söyleyin. Yani bu bir ağrı kesme mi, bağımlılık mı? Bu adam onlara bu bağımlılık verici ajanı sağlayarak, vererek bir menfaat mi elde ediyor diye bir olay anlaması lazım ki soruşturmayı salimen yönetebilsin. Dediğim gibi dosya gönderip adli tıptan rapor gelmesiyle bu yüzeysel olarak çözümlenebilecek bir olay değil. Ankara'daki Ayşe Karaman olayı da acı bir olaydı. Bu iki olay da acı bir olay ve üstünde daha dikkatle, ciddiyetle durulması gereken bir olay deyip bugünkü söyleyeceklerimi burada tamamlıyorum.